Cümleten selam aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Önemli, kritik, heyecanlı ve sıkıntılı ve güzel ve değişik ve hadi bakalım diyeceğimiz haberler var. Neler var neler yok. Dünyadan Türkiye haberleriyle beraber Bilal Feyza sizler için tüm bu haberleri derledi, topladı. Burada anlatmaya ve aktarmaya hazır mısınız? Başlıyoruz. Haydi o zaman bodoslama konular. Buyurun video dostlar. İlk olarak Venezuela. Nedir arkadaş bizim bu çektiğimiz? Maduro Türkiye'ye kaçacak. Washington Post gazetesi, Amerikan basını. Amerikan basını yaptığı haberde eğer ki Amerika Birleşik Devletleri Venezuela'ya askeri müdahale yaparsa Venezuela Devlet Başkanı Maduro Türkiye'ye sığınabilir. Yakın bir müttefiki olan Erdoğan'la ilişkisi çok iyi olan Maduro bu sıkışmış kaldığı durumda nefes olarak Türkiye'ye gidebilir nefes almaya. Niye kaçsın adam? Hazırım diyor. Kılıncını bile çekti. Amerikan basını aslında bu olayda Venezuela-Amerika savaşın eşiğindeler ya, Türkiye'de işin içine dahil etmeye çalışıyor. Yani her zaman dediğimiz gibi dünyada olmadığımız masa yok. Aha da bakın Washington Post'un haberi. Ne diyelim? Venezuela'nın altınları Türkiye'de işleniyor. Türkiye-Venezuela ilişkileri çok yakın. Ha, dün sıkıntılı bir haber vardı. Venezuela hükümeti Türk Hava Yolları'nın uçuş izinlerini iptal ettiydi. Sebep? Türk Hava Yolları 4 günlük süreyle Venezuela'ya, Türkiye'den Venezuela'ya tüm uçuşları askıya aldıydı. Çünkü Amerika her an saldırabilir bağlamında uçakları, yolcuları tehlikeye atmama adına bu karar alındıydı. Venezuela hükümeti de bundan sonra Türk Hava Yolları'nın uçuş izinlerini iptal ettiydi. O geri dönecektir. O çok bir sıkıntı değil. O bir, yani dedim ya, hançer mi acaba Venezuela'nın bize? Bir hançer değil. Çünkü Venezuela-Türkiye ilişkileri öyle bir çırpıda silinecek bir ilişki değil. Ve bunun devamında ise acaba Türkiye'den Venezuela'ya kapalı kapı ardında askeri destek veriliyor mudur? Devletin bilir. Biz bilemeyiz. Ama biz yaptığımız analizlerde şunu söyleriz. Maduro bir güvenliği var ki bu kadar sağlam şekilde Amerika'ya böyle kılıncını mılıncını çekiyor, direniyor. Ha, Çin var, Rusya var, İran var. İran zaten tırt kağıttan kaplan da. Esas güvenlikleri bağlamında Türkiye'de var mı? Bakalım Amerika bir saldırı yaparsa Venezuela nasıl karşılık verecek? Venezuela neylerle karşılık verecek? O zaman ortaya çıkacaktır. Ama son durum bu. Amerika diyor ki Maduro sıkışırsa Türkiye kaçacak. Açık altın getirsin ya. Şöyle külçe külçe. <laughs> Şaka bir yana. Öyle yaparsa, kendi milletinin altınlarını çalarsa o da rezil bir şekilde kaçmış olur. O da başka bir durum. Bilmiyoruz. Son durum bu. Johnny'ler durmuyor. Amerika Somali'de iyice boy göstermeye başladı. Dün sizlere anlattıydım. Amerika bir anda Amerika Afrikom komutanı Somali'nin ayrılıkçı eyaleti Somaliland'da ortaya çıktıydı. Ve bugün Yeni gelişme. Amerikalı general bu defa Somaliland'dan Puntland'a geçti. O anları işte böyle paylaştılar. Amerika Somali'yi tamamen parçalamak, tamamen bölmek. Somali'de Türkiye'yi çıkarmak için, Somali'de Türkiye'nin etkisini kırmak için Johnny'ler harıl harıl hazırlık yapıyor. Bu onun bir göstergesi. Somali Karakurtlar diyarı diyordu ama Somali hali hazırda 3 parça, 3 eyalet. Bu eyaletlerden en büyüğünde Türkiye hakim Mogadishu. Başkent Mogadishu'nun bulunduğu ve merkezi hükümetin bulunduğu Somali, Türkiye ile 20 yıllık, 30 yıllık antlaşmalara imza attıydı. Somali'nin tüm zenginlikleri 30'u Türkiye'ye verildiydi. Amerika bunu bozmak için esasen arkada İsrail'le beraber Amerika Türkiye'nin etkisini kırmak için Somali'de iyice boy gösteriyor. Şimdi Johnny'ler Puntland'da. Ne yapıyorsunuz kara kurtlar? Ne yapıyorsunuz? Yamyam Avrupa'ya, yamyam Amerika'ya, yamyam küffara, yamyam Batı'ya güvenmeyin. Türkler var. Bize güvenin. Yanacaksınız günün sonunda. Siz yanacaksınız. Zaten sizleri hepsi yok etmek için ellerinden gelen her şeyi yapıyor. Şimdi siz celladınıza aşık mı oldunuz? Haritayı açalım. Somali burası en büyük eyalet. İşte başkent Mogadishu'nun bulunduğu bölge. Türkiye ile beraber. Puntland tamam o sıkıntı yapmıyor ama en büyük sıkıntı yapan Somaliland. Kendisini ayrı bir devlet olarak ilan etmişti. Puntland daha ilan etmedi. Ve şimdi Amerika önce Somaliland'a geldi. Amerika'nın Afrikom komutanı, Afrika'dan sorumlu generali ve Somaliland'dan çıkıp Puntland'a geldi. Bundan sonra da Mogadishu'ya gelecekse o zaman iş değişir. Demek ki burada Türkiye-Amerika işbirliği var deriz. Ama burada kalırsa sadece ziyaret, Amerika'nın Afrika komutanının ziyareti Somaliland ve Puntland'da biterse demek ki Amerika bize karşı iş çeviriyor. Mogadishu'ya da gelirse, takip ediyorum sizler için haberleri sevgili dostlar. Bilal FZA şurada bir parantez açayım. Bilal Feyza'da haberler anlatılır, orada bırakılmaz. Anlatılır. Ardından ertesi gün, bir hafta sonra, bir ay sonra, bir yıl sonra ne oldu? Geriye dönük olaraktan o haberin devamı varsa ben sizlere anlatırım. Allah sağlık sıhhat verdiği müddetçe böyle haberler bende yarım bırakılmaz. Devamlı surette geçmişte ne oldu, şimdi ne oldu, ileride ne olacak haberlerin son durumu sizlere anlatırım. Puntland'da Johnny Puntland'a geldi. Bakalım Mogadishu'ya gelecek mi? Eğer Mogadishu'ya gelirse Türkiye, Amerika, Somali'de işbirliği yapıyor diyeceğiz. Gelmezse sıkıntı. Kara Kurtlar Diyarı'nı takibe devam. Çançinçonlar bir şey deniyor. Ula bu ne? Deniz, gemi, bu da bir askeri araç gibi kamuflaj rengi. Üzerindeki ne böyle? Bayağı heybetli bir mercek mercek. Ne mi bu?
Lazer. Çin hükümeti artık sivil feribotlarda lazer silahıyla donattı. Gemileri koruyor. Neye karşı koruyor? Olası bir Tayvan saldırısı, olası bir Filipinler saldırısı, olası bir Güney Kore saldırısı, olası bir Japon saldırısına karşı Çin hükümeti bu adımı attı. Gemi üzerinde bulunan lazer silahı. Bu lazer silahı çok güçlü sevgili dostlar. Liaoyang 1 lazer silahı sivil bir feribot güvertesine monte edilmiş vaziyette. Yani arabayı oraya çıkardılar, orada duruyor. Liaoyang 1 lazer silahı süpersonik füzeleri yok edebiliyor. 5 saniye içinde süpersonik füzeleri yok edebiliyor iddiası var. 20 kilometreye kadar menzili olduğu söyleniyor. 20 kilometre ki az bir rakam değil. Yani 20 kilometrede mesafede gelen İHA'lar, SİHA'lar, savaş uçakları, helikopterler, uçar unsurlar, füzeler, süpersonik füzeler, onlar bile durdurabileceği söyleniyor. Çin basını iddiası böyle. Son durum bu. Evet, Çan Çin Çon bir şeyler deniyor. Ağzına yandığımın Çin'i, ilginç de değişik bir haber. Burada gördüğünüz devasa apartman. Evet, iki blok şeklinde dev bir yapı. Bu yapının içinde yaklaşık 1,5 milyon insan yok. İnsan yok. Burada 1,5 milyon domuz yaşıyor. Evet. Çin devleti burayı 600 milyon dolara inşa etti ve içine 1,5 milyona yakın domuz yetiştiriyor. Bir çiftlik burası. Domuz çiftliği. Apartman. Mega yapı. 600 milyon dolar para attılar ve içinde tıka basa domuzla doldurup o bölgenin, o eyaletin yiyecek ihtiyacını, et ihtiyacını gideriyorlar. La bu yapay zeka mı acaba? Hani videoyu da gösteriyoruz ama yapay zeka değil, gerçek sevgili dostlar. Bunu İngiliz basını The Guardian'da haberleştirdi. Çin'in Ezhou şehrinde bulunan 26 katlı domuz ahırı gökdelenini tanıtıyor bu yapı. Modern Ark Group tarafından 2022 yılında tamamlanmış. 1.2 milyon domuz ortalama, 1,5 milyona yakın domuz bulunuyor. Bat bat bat. Hadi bakalım. Yine burada bir kelime, bir cümle geçiyor. İklim krizinden etkilenmemek için Çinliler bu tür ahırları çoğaltmayı planlıyor. İklim değişikliği. Çinliler ete, domuz etine daha rahat ulaşsın diye bunu Çin'in her tarafında çoğaltacaklarını söylüyorlar. Al sana Çinlilerin devasa ahırı. Apartman ahırında. Ne diyelim? Dünya garip bir yere doğru gidiyor. Dünya Allah korusun ama çok değişik bir noktaya doğru gidiyoruz. Bu küre kafalılar dünyanın dört bir tarafında bam bam yapmak için önce böyle hazırlıklar yapıyorlar. İhtiyaçtan, gıda ihtiyaçlarını gidersinler diye, ardından çok tehlikeli işler başlayabilir. Allah korusun. Çan çin çon.
Dünya çok değişik bir noktaya doğru gidiyoruz dedik. Geçtiğimiz günlerde Etiyopya'da 10 bin yıldır patlamayan yanardağ patladıydı. Devasa dumanlar, bulutlar çıkarıyordu. Ve şimdi yeni bir patlama daha. Meksika. Meksika'da da 100 yıldır patlamayan yanardağ patladı ve ardından ne oldu? Rusya. Rusya'da da yanardağ patladı sevgili dostlar. Patladı derken duman çıkarmaya başladı. Tam bir patlama yok, duman çıkarmaya başladılar. Dünya büyük bir sıkışma mı yaşıyor? Ve onun ilerisinde çok daha değişik bir gelişme daha yaşandı. Suudi Arabistan. Dünyanın dört bir tarafından yanardağlar faaliyete geçmeye başladı ve Suudi Arabistan'dan da yanardağ faaliyete geçiyor. Suudi Arabistan güneybatısındaki Asir bölgesinde Albarak eyaletinde yanardağ zirvesinden dumanlar çıkmaya başladı. Arap basının haberini işte görüyorsunuz. Allah Allah Allah. Vay arkadaş, ne olacak bu iş ya? Nereye varacak bu iş? Yani düşünün bunların hepsinin bir anda patladığını, Allah korusun. Meksika'dan Rusya'ya, Etiyopya'dan Suudi Arabistan'a, yani Afrika'dan Arap çöllerine, Rusya'dan ta Amerika'nın oraya ve diğer taraftan Türkiye'de de aktif olmayan yanardağlar var ama ara ara duman çıkaranlar da var. Tendürek yanardağı gibi ara ara dumanlar çıkardığı söyleniyor. Dünya güneşten gelen bir baskılama mı var? Ay çekildiğinde işte sular azalır, sular geriye çekilir, ileri gider falan. Deniz çekilir, deniz ileriye gelir değil mi? Ayla ilgili. Acaba şimdi güneşle ilgili bir sıkıntı mı var ki dünyanın dört bir tarafında yanardağlar böyle bir durum sergiliyor, yoksa dünyanın içinde çekirdeğinde bir sıkıntılar var? Allah korusun ama son durum bu. Suudi Arabistan'da yıllardır faaliyette olmayan yanardağ duman çıkarmaya başladı. Var bir şeyler. Hani bir film vardı, aklıma geldi. 2012 diye adlandırılan bir film vardı, hatırlıyor musunuz? Dünyanın her tarafında yanardağlar patlıyordu. Amerika'nın en büyük yanardağı vardı. Yellowstone'du. Yellowstone yanardağı patlıyordu. Amerika bom, işte Amerika'nın her tarafında, dünyanın her tarafında yarıklar oluşuyordu, depremler oluyordu falan böyle. Ona doğru bir gidiş mi var? Ahir zaman. Allah sonumuzu hayır eylesin. Sıkıntılı görüntüler. Devam. Almanya. Almanya'da Berlin eyaleti Hindistan'la işbirliği yapıyor ve Hindistan'dan inekçi Hinduları Almanya'ya getirecek. Aha, manşet burada sevgili dostlar. Berlin eyaleti yaptığı açıklamada Hindistan'dan daha çok göçmen getirmek için Hindistan'a özel büro kuruyor. Orada kurduklar, Hindistan'da kurulan büroda özel olarak Hintlileri seçecekler ve Almanya'ya, Berlin'e, Berlin eyaletine yığacaklar.
Bu ne mi biliyor musunuz? Ziyonlar, İsrail, Almanya'yı boğazına çöktü, sıkıştırıyor. Hindistan'dan insanları Almanya'ya getir ve iş bize dokanıyor, Türklere. Almanya'da bulunan Türk nüfusunu azaltacağız, Hintli nüfusunu çoğaltacağız. Çünkü Hindistan gözü kapalı. Adeta taparcasına İsrail'le çok yakın ilişkileri var. Hindistan, İsrail işbirliğinde Almanya'ya, Türkiye'nin Almanya'daki etkisi, Türklerin Almanya'daki etkisi azaltın, Türklerin nüfusu azalsın diye Hindu, İsrail, Alman işbirliği işte böyle. Almanya'daki kardeşler, bu inekçi Hindular oraya yığılmak istiyorlar. Oralar size emanet. Öyle bir vakit gelecek ki Almanya'da hükümetler hükümetler değişecek ve o Almanya hükümeti, Almanya devleti İsrail'in, Ziyonların boyunduruğundan kurtulup, Amerika'nın boyunduruğundan kurtulup Türklerle, Türkiye ile işbirliği yapacak. Japonya da aynısını yapacak. Onlar da Amerika'nın boyunduruğundan kurtulacak ve Türkiye, Japonya, Almanya birlikte Amerika'ya demokrasi mi götüreceğiz? O yıllarda gelecektir Allah'ın izniyle. Olmaz olmaz deme. Her şey ama her şey çalışmak bizden, takdir Allah'tan ama İsrail Almanya'da sağlam basıyor. Hinduları, inekçileri Almanya'ya yiyecekler. Çok barınamaz Hindular, kaçarlar geri. Türkler her yerde. Devam. Yoksa Almanya kendisine asker mi topluyor? Hindular Almanya'ya getirerek. Bu da işin başka bir penceresi. Yok, bu olmaz. Hindistan, Rusya çok yakınlar. Ama Almanya'da gizli bir hazırlık olduğu Alman basınına yansıdı. Haber aynen şöyle sevgili dostlar. Almanya gizli olarak hazırladığı savunma paktında ani bir şekilde 800 bin askeri Rusya sınırına yığmak için, Doğu cephesine yığmak için harıl harıl hazırlık yapıyor. Alman ordusu Doğu cephesine anında müdahale etmek için 800 bin askerlik bir güç hazırlamaya çalışıyor. Tabi bunun için de Türk ordusu da olmazsa olmaz. Almanlar diyor ki Türklersiz biz bu işi yapamayız. NATO çerçevesinde bir plan oluşturuluyor. 800 bin kişilik Alman ordusu. Ruslar eğer ki Ukrayna hattında durmayıp da Avrupa'ya, Almanya'ya, Fransa'ya ileriye doğru bir hamle yaparsa bu güç Rusları durduracak. İddiası böyle Alman basını. Almanya. O kadar. Ondan sonra bakarız. Avrupa. Yamyam Avrupa. Topunuz. Topunuz geleceksiniz. Oho! Almanya'dan geçiyorum Fransa'ya. Hazırlanan hazırlanana Le Monde'un haberi görüyorsunuz. Fransa 2026 yılında 18-19 yaşında ve 17 yaşındaki gençlerden oluşan 10 aylık bir eğitim programına başlatıyor. Askerlik eğitim programı. Fransa yeni gönüllülük askerlik hizmetini açıkladı. 17 yaşındaki gençlere mektuplar gönderiliyor. 18 yaşına gelirkenden hemen askere gelin, gönüllü olun diye. Ve 18-19 yaşındaki gönüllü birlikler 2026 yılında 10 aylık bir askeri eğitim kampına, programına hizmet alınacak.
Böylece Fransa Rusya'ya karşı olası bir Rus işgaline karşı gençleri hazır hale getirmeyi planlıyor. Fransa gücü halihazırda 200 binlik bir askeri bir gücü var Fransız ordusunun. 40 bin kişilik de bir yedek kuvveti var, yedek gücü var. Ama sivillerde askeri yönelik bir hareketlenme yok. Gençler zaten hiçbir asker olmak istemiyor, hiçbir Rusya'ya karşı savaşmak istemiyor. Hepsi o biz keyfimize bakarız diyorlar. Yani onlar bizim gibi değiller. Biz ne diyoruz? Her Türk asker doğar. Bir şehit olur, bin doğarız. İmanımızla beraber biz bu yolda, al bayrağımız yolunda, al bayrağımız uğrunda, ilahi kelimetullah yolunda, Kızıl Elma hedefiyle durdurak bilmeden ilerleyen bir milletiz. Onun için Avrupa şimdi kendi yağında kavurmaya çalışıyor. Bir taraftan Almanya, bir taraftan Fransa ama işleri nanik, tırt, makaron, sen de. <laughs> Sensiz olur mu canım? Avrupa'nın son hali bu. Rus basını paylaşıp paylaşıp dalga geçiyor. Ukrayna konulu toplantıda Avrupa liderlerin hepsi Zelenski'yi dinliyor. Zelenski konuşuyor, anlatıyor ama burada Avrupa liderlerinin surat hali, yüz hali çok dikkat çekiciydi. Ve onları yakınlaştırdık. Bakın. Finlandiya Başkanı'ndan Fransa Başkanı'na, Arnavutluk Başkanı Edi Rama, <laughs> arkadaş hiç benimle uğraşamam. Evet, <laughs> kafasını gömmüş. Arkada da Meloni abla, o da ağzını böyle yapmış. Ula ben nereye düştüm der gibi. Zelenski konuşuyor, Avrupalı liderler kara kara düşünüyor. Ne olacak? Bir şey etmeyeceksiniz. Geleceksiniz. Ama Avrupa Birliği'nde Zelenski konuşurken tüm bu fotoğrafın içinde birisi yok. Bir AB üyesi, Avrupa Birliği üyesi ülke yok, ülke lideri yok. Kim mi yok? He? Açıyorum. Bizim Avrupa uç beyi Macaristan. Viktor Orban. Moskova'da Kremlin'le buluşma. Avrupa Birliği üyesi ülkeler Zelenski ile Ukrayna lideriyle görüşüyor ama Macaristan lideri Viktor Orban ben sizle uğraşamam deyip tanga. Kremlin'de Putin'le görüşme. Tabii bu görüşme Avrupa'ya adeta bir meydan okuma. Avrupa Birliği kendi içinde zaten çatırt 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 80-90 parça, yani abartmakta beis yok. 80-90 parça yolunda iyice ilerliyor, hızlıca ilerliyor. Ama görünen o ki Avrupa, Rusya, Ukrayna, Amerika, İngiltere, Türkiye. Biz yolumuza bakıyoruz. Onlar da bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Devam. Ukrayna-Rusya cephe hattından gelen ilginç bir görüntü. Sizlere daha önce bunların haberini yapmıştım. Ukrayna sokakları, caddeleri, ana arterleri ağlarla ördüydü. Kamikaze dronlar saldırmasın diye, aşağıdaki askerlere, sivillere saldırı yapmasın, araçlara saldırı yapmasın diye ağlar gerdiydi. Ve şimdi Rusya bu ağları aşmak için yeni bir yöntem geliştirdi, yeni bir teknik geliştirdi. Özel geliştirdi kamikaze dronların içine lav atan Bir sistem, mekanizma. Ağları yakıyorlar. Şimdi bakın. Üzerine geldi ve bakın ateş atıyor. Ağlara artık benzin mi püskürtüyor, ne püskürtüyor? Onları yakarak ağları etkisiz hale getiriyor. Ardından ağlar yandıktan sonra daha rahat saldırı yapabilecek Rus kamikaze dronları. Böyle bir teknik dünya savaş tarihinde, yani alınan önlemlere karşı yeni teknikler geliştiriyor. Yeni tekniklere karşı yeni önlemler geliştiriyor. Dünyada savaşlar böyledir. Bizler tabii bunlardan ibret alarak, bunları görerek kendimizi koruma noktasında kadim Türk Devleti'nin atacağı adımlar bağlamında yeni teknikler biz de geliştiriyor, hayat bulduruyoruz. Ukrayna-Rusya hattında son durum bu. Rusya'dan ateş atan kamikaze dronlar. Hadi bakalım. Yok artık, olamaz, imkansız diyeceğimiz bir durum. Arnavutluk, Türk üssü, Paşa Limanı İtalya'ya mı verildi? Aha da Fincantieri'nin manşeti, haberi görüyorsunuz. Bu İtalya'nın dev gemi firması, devlet firması. Fincantieri'nin paylaşımı: Paşa Limanı artık bizim. Arnavutluğun en büyük limanlarından Paşa Limanı bize verildi. Orada savaş gemileri üreteceğiz, sivil gemiler üreteceğiz. İtalya, Arnavutluk bir ve beraberiz. Olamaz ya. Paşa Limanı bizim. Paşa Limanı Türk üssü, deniz üssü, kara üssü. Biz oradayız. Yıllardır oradayız. Türkiye'nin Adriyatik Denizi'ne açılan üssü. Bu nasıl olur? Arnavutluk. La sattın mı bizi? Meloni ile işbirliği yapıp Türkleri sattın mı? Ha? İnceliyoruz. Durun bakalım, durun. Heyecan yok, durun. Önce ben de bir heyecanlandım ama durun. Bilal Feyza didik didik hepsini araştırdı. Şimdi sizlere yavaş yavaş anlatıyoruz. Arnavutluk, İtalya ve Türkiye işbirliği mi var? Geçiyorum. Türkiye'nin dünyanın dört bir tarafında askerleri bulunmakta, askeri üsleri bulunmakta, limanları bulunmakta, hava üsleri, kara üsleri bulunmakta. Bunlardan biri de Arnavut'taki Paşa Limanı. Adriyatik Denizi'ne açılan noktada bulunan Paşa Limanı, Yunanistan'ı arka taraftan kuşattığımız bir bağlamda çok kritik bir yerde ve Yunanistan devamlı haber yapıyordu. Türkler bizi arkadan kuşatıyor diye. Arnavutluk Paşa Limanı'nı 2000 yılı civarı Türkiye ile beraber işbirliği yaparak orada biz boy gösterdik ve şimdi Paşa Limanı etrafında yeni bir oluşum. İtalya, Arnavutluk, Türkiye işbirliğinde tüm Akdeniz, Doğu Akdeniz'de ortak bir konsorsiyum, ortak bir güç birlikteliği oluşturuluyor. Libya bağlamında Türkiye'nin Libya'dan Suriye'ye, Irak'tan can kardeş Azerbaycan'a, Bosna Hersek'ten Kosova'ya, Arnavutluk'tan Sudan'a, Somali'den Afrika'ya, Kongo'ya ve tabii Mali'ye ve tabii diğer taraflarda da her tarafta Pakistan, Afganistan ve Katar.
Her tarafta askerlerimiz bulunmakta. Bilinen bilinmeyen yerlerde. Söylenen söylenmeyen yerler diyelim. Açıklanan açıklanmayan yerler. Şimdi bu. İtalya, Arnavutluk ve Türkiye tüm bu bölgede daha aktif şekilde, daha hızlı şekilde güç oluşturacak bir yapı şemsiyesi oluşturuluyor. Türkiye, İtalya son dönemde yeni antlaşmalara imza atmıştık. İtalya'nın dev havacılık firmaları Türkiye'ye satıldıydı. Baykar aldıydı. İtalya'nın dev mühimmat üreten fabrikaları Türkiye'ye satıldıydı. İtalya her alanda Türkiye ile işbirliğini geliştiriyor. Şimdi Arnavutluk'ta da bu benzer noktada yeni bir hamle geldi. İtalya eğer ki Libya'da bulunmak istiyorsam, Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de bulunmak istiyorsam, Suriye'de bulunmak istiyorsam Türklerle işbirliğini geliştirmeliyim. Onun için Türkiye olmazsa olmaz ve Arnavutluk Paşa Limanı. İtalya Arnavutluk bu antlaşmaya imza attı. Arnavutluk Başkanı Edi Rama biz ne dersek onu yapar. Arnavutluk Türkiye'nin sözünden çıkmaz. Çıkamaz. Arnavut'taki kardeşlerimize selam olsun. Türkiye Arnavutluk biriz, beraberiz. Son tahlilde bölgede çok büyük bir değişim ve dönüşümün yolu Türkiye İtalya önderliğinde ve diğer ülkelerin de bize katılması beraber, Arnavutluğun bize katılmasıyla beraber dünya değişiyor, dünya dönüşüyor. Değişime dönüşen bu dünyada yeni yüzyılda birçok farklı ve büyük istikrarlı güçler ve tabii eskiden düşman, şimdiden dost ama ileride bir daha düşman olabilecek ülkeler hiç belli olmaz. İtalya ile bugün dostuz, yarın düşman olabiliriz. Geçmişte düşmandık, sonra dost olduk. Yine düşman olabiliriz, yine dost olabiliriz. Bu milli menfaatlere bakar. Ama gelinen son noktada Türkiye-İtalya işbirliği bölgede büyük bir değişim ve dönüşümün kapısı aralanıyor. Sıkıntı yok. Paşa Limanı'ndayız. Sıkıntı yok. Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'deyiz. Sıkıntı yok. Tüm bu coğrafyada olmaya devam edeceğiz. O zaman ne diyoruz? Bilal Feyza ile dünyadan Türkiye haberleri, ilginç, önemli değişik gelişmeler inşallah anlatmaya ve aktarmaya devam edeceğim. Şimdilik haberler bu kadar sevgili dostlar. Yeni konularda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.